Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Ben Merve, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birazcık yeni doğan kıyafetleri ne alınmalı, neler gereksiz, ben ne aldım, nasıl, neler kullandım, neleri kullanmadım onlardan bahsetmek istiyorum. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olur. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben çok çok fazla fazla kıyafet almadım aslında. Ama buna rağmen şu an bayağı şurada bir hurç var. Hatta başka bir videomda onu gösterdim. Hurcun içinde şu an 4,5 aylık ve bir hurç dolusu eskimiş kıyafeti, küçülmüş kıyafeti var şu an. Bazılarını hiç giydiremedim bile. Ama tabii ki çok az sayıda alırsanız da bu sefer de yetersiz gelir. Çünkü yenidoğan döneminde bebekler çok daha fazla kıyafet kirletiyor. Şu an mesela o zamana göre daha az kıyafet kirletiyoruz aslında. İlk zamanlar alt değiştirmekte çok tecrübeli olmadığımız için işte çişi kakası taşabiliyor ya da kusabiliyor ya da üzerine herhangi bir şey işte salyası falan gelebiliyor. Bu nedenle daha sık üst değiştiriliyor. Yıkadığınızda da hemen kuruma imkanı olmadığı için alternatif kıyafetiniz olması gerekiyor. Ben sanırım iki takım biz hastane çıkışı almıştık. Birkaç parça da yenidoğan kıyafeti almıştık. Onun dışındakileri 0-3 ay daha çok aldık ya da 3-6 ay aldık. Ama yenidoğan döneminde de ekstra kıyafete ihtiyaç duyduk aslında. Çünkü 0-3 aylar biraz büyük gelebiliyor ilk bir ay özellikle. Ama tabii ki biraz büyük olsa da giydirilmiyor mu? Giydirilebiliyor yine de ama bebek ilk doğduğunda bayağı bir küçük oluyor. Hatta bizim bebeğimiz 3800 doğmuştu. Çok da az bir kilosu yoktu ama buna rağmen bazı kıyafetler büyük <laughs> geliyordu 0-3 ay olanlar. Yenidoğan olanlar biraz daha iyi oluyor ama onlara çok kısa süre giydiriliyor gerçekten. Ama hani kısa süre giydiriliyor almayayım derseniz de bebeğiniz bu sefer mağdur <laughs> olmuş oluyor. O yüzden yine de alınması da gerekiyor bence. Biz iki takım dediğim gibi hastane çıkışı almıştık ama 2 ya da 3 tane hastane çıkışı almanız sizin bayağı bir işinizi kolaylaştıracaktır bu yenidoğan ilk 20 günlük falan dönemde. Bayağı işinizi kolaylaştırır. Bunun dışında yeni doğanlar için en önemli şey bence şu ağız mendilleri. Benim burada 20 tane yaklaşık olarak ağız mendilim var ve gerçekten hiç fazla değil. Hepsini kullanıyorum. Evin böyle her yerine, salona, mutfağa, bütün odalara yayıyorum bunlardan. Çünkü ne zaman lazım olacağı belli olmuyor. Bir anda kusabiliyor ya da bir anda tükürük çıkabiliyor, salyası akabiliyor. Hemen elimin altında bir tane alıp sildiğimde çok rahat ediyorum. O yüzden bütün evine her yerine koyuyorum. Daha sonra da 2 günde bir falan eğer pislenmediyse onları toz falan olabilmiş olacağı için topluyorum, yıkamaya atıyorum, yenilerini koyuyorum. Bu şekilde devir daim yaptığım için 20 tane ya 15 tane falan da yeterli gelebilir diye düşünüyorum. Bu şekilde ağız mendilleri kesinlikle en önemlilerinden bir tanesi.
Daha sonra çoraplardan bahsedeyim. Çoraplarda şöyle bir durum var arkadaşlar. Mesela şu şöyle bir desenli, işlemeli bir çorap. Yani eğer böyle farklı desenleri varsa, şu çizgililerden bahsetmiyorum. Çizgili kısımlarında sorun olmuyor ama şu şekilde desenleri varsa şöyle gördüğünüz gibi içerisinde bir sürü iplik oluyor. Çizgili kısmında yok mesela o şekilde bir iplik kısmı ama bu desenli kısmında var. Bunlar da çocuğa giydirirken ayağına dolaşabiliyor ya da parmağına takılabiliyor giydirirken ya da parmağına bir ip sarılabilir, sıkıntı yaratabilir. O yüzden bu tarz desenli değil de şöyle ya tamamen düz, işte beyaz, mavi, pembe artık her neyse tamamen düz olanları tercih etmenizi öneririm ya da şu şekilde mesela çizgili çoraplarımız var. Bunlarda herhangi bir iplik yok. Kendinden desenli olduğu için. Yani çorapların içerisine bakarak alın bence. Şu şekilde iplik olanları çok fazla tavsiye etmiyorum. Sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çorap konusu da bu şekildeydi. Bunun dışında eldivenlerden bahsedeyim. Eldivenler bebeklerin, böyle normal eldivenler bebeklerin elinde pek fazla durmuyor. Eğer kenar kısmında lastik varsa o da bileğini sıkabiliyor. Eğer yoksa da çıkıyor zaten sürekli. Ben şu şekilde iki çift ikili olarak satılıyordu bunlar. Waikiki'den çorap eldiven şeklinde bir şey almıştım. Zaten genelde çorap takıyoruz <laughs> bebeklerin eline. O da güzel görünmüyor ama mecburen yani ihtiyaç olduğu için, çünkü yüzünü çizebiliyorlar sürekli. Tırnaklarını ilk başlarda kesmek çok zor oluyor. Kesmediğiniz için de yüzünü çizme ihtimali oluyor. Elini mantıklı hareket ettiremediği için. Eldiven kullanımı mecburi oluyor. Özellikle ilk 1-2 ay. Daha sonrasında ben eldiven çok fazla kullanmadım. Çünkü biraz daha elleriyle de dünyayı keşfetmesini istediğim, dokunmasını, hissetmesini istediğim için çok kullanmadım. Ama kullandığım zamanlarda daha çok bu ikisini kullanmıştım. Sürekli yıkayıp yıkayıp ya da çorap takıyorduk <laughs> mecburen. Bu tarz böyle çorap eldivenler, eğer çorap kumaşından bunlar tamamen. Ben bunları Waikiki'den aldım. Eğer bulabilirsiniz bunlardan almanızı tavsiye ederim. Diğer eldivenler böyle hastane çıkışı takımlarındaki eldivenleri biraz kullandım ama çok sık çıktığı için çok randıman alamadık. Hatta ekstra da o tarz kumaş penye eldivenlerden de almıştık ama onları kullanamadım. Bunları öneririm kesinlikle. Bunun dışında patik, dışarıya çıkarırken bebeği ayağına ne giydirsem sorunsalı benim için çok büyük bir sorun. Hala da sorun. Eğer öneriniz varsa bunu da bana aşağıya ya da Instagram'dan bana yazabilirsiniz. İlk zamanlar hastaneye falan gidip gelirken işte ayaklarına ne giydirsek falan diye sürekli düşünüyorduk. Benim bebeğim Kasım doğumlu bu arada. Bu detayı da söyleyeyim. Kasım doğumlu, 4 Kasım'da doğdu. Yani kış bebeğiydi. Ama evimiz bizim 24-25 derece kaloriferlerin merkezi sistem olmasından dolayı ve ben gördüğünüz gibi şu anda da kısa kollu duruyorum. Bebeğimi de o yüzden çok kalın giydirmedim ilk zamanlarda da dahil olmak üzere. Üzerine işte atlet, bir tane uzun kollu body, bir tane de alt giydiriyordum. Hani böyle çok kalın kalın kıyafetler giydiremedim çünkü evimiz çok sıcaktı. Sıcak olduğunda bebek daha çok huzursuz oluyordu. İnce giydiriyorduk o yüzden ama dışarıya çıkarken tabii ki hava soğuk olduğu için kalın giydiriyordum ve dışarıya çıkarken ayağına ne giydireceğim diye bir sorunum <laughs> oluyordu benim. Tamam, üstüne mont giydiriyorsunuz, altına işte 2 kat, 3 kat giydirebiliyorsunuz, polar şeyler giydirebiliyorsunuz ama ayağına ne giydireceğiz?
İlk zamanlar ayağına şu patikleri almıştı. Annemler almıştı sanırım bunları. Bunların içleri polar ama şurasındaki şu ayıcık buraya böyle bir baskı yapıyor ve bebeğin ayağı bunun içinde kesinlikle durmuyor. O onu ittiriyor aslında bebeğin ayağını ve bu sürekli çıkıyor bileğinden. Özellikle bilek kısmının uzun olması gerekiyor. Bunlar mesela bileğinde direkt bittiği için hiç durmuyor bunlar ayaklarında. Şöyle ayakkabılar var. Bu tarz ayakkabılar da yine bilek kısmı kısa olduğu için bebeğin ayağından sürekli çıkıyor ve giydirmesi de şu bağcık kısımlarından dolayı pratik olmuyor. Bebeğe giydirmesi çok zor oluyor henüz yürümediği ve ayağını kontrol edemediği için. Bunlar biraz büyükler zaten, henüz tam olmuyorlar ama bunların bir boy küçükleri falan da var. Ayakkabı da çok pratik bir şey değil ne yazık ki. En çok kullandığım şunlar oldu. Bunları benim kardeşlerim örmüşlerdi sağ olsunlar. Bir şunu küçük kardeşim, bunu da diğer <laughs> kardeşim yapmıştı. Bu böyle süslemiş, pompon yapmış. İşte şu şekilde kıvrılabiliyor. İsterseniz dik tutabiliyorsunuz. Ama bunun ağız kısmı çok açık olduğu için bu da yine ayağında hiç durmuyordu. Hani süs olarak tamam giydiriliyor ama eğer dışarıya çıkıyorsanız bunun düşme ihtimali çok yüksek. Ben en çok şunları kullandım. Bunlar hem bu bilek kısmı uzun olduğu için hem de lastikli olduğu için giydirmesi gayet rahat oluyor. Bunu da yine bu şekilde kıvırabiliyorsunuz. Bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. En çok bunları kullandım. Şu tarz uzun bileği olan patikler almanızı ya da anneniz örüyorsa, ören birisi varsa etrafınızda bu tarz patikler kullanmanızı önerebilirim. Bir diğer konu da şapkalar. Şapkalarda da mesela bu bir tulumun takımıydı. Bunların buralarında şu lastikler olduğu için bu lastikler genelde bebeğin alın kısmını çok sıkıyor. Ya kaşlarını bastırıyor ya işte başında iz çıkarıyor. O yüzden çok fazla kullanmak istemiyorsunuz. Hem bebek rahatsız oluyor hem de siz de canı acıyacak ya da sıkacak diye bunu kullanmak istemiyorsunuz. Bu tarz şapkalar yeni doğan döneminde ilk yeni doğduğunda 10 gün kadar falan takılabiliyor ama daha sonrasında çok kullanışlı olmuyor ne yazık ki bebek büyüdükçe. Ben şöyle yine bunları da Waikiki'den almıştım ikili olarak. Bunlar da şuralarında hiç lastik yok. Tamamen böyle kumaştan yapılmış bir şapka. Ama bunlar da yeni doğan olmasına rağmen, yani standart beden yeni doğan olarak geçiyordu ama kafasını çok fazla yüzüne iniyor, burnuna kadar kapatıyor. O yüzden de bebek yine rahatsız oluyor. Çünkü kafasını hareket ettirdikçe o aşağı iniyor ve uyandırıyordu onu ve istemiyordu bunu kafasında. Şu an 4 aylık olmasına rağmen hala yine o şekilde düşüyor. Şu kenarlarını kıvırarak böyle kaldırarak kullanıyorum. Ama bunlar da maalesef ilk zamanlar için çok pratik değil. Bence 6 aydan sonra daha iyi bir seçenek olabilir. Zaten şapkayı da eviniz eğer sıcaksa ya da yaz döneminde, bahar döneminde doğduysa çok sık kullanmanıza gerek kalmıyor. Bebekler kafasından üşüdüğü için ilk zamanlar şapka takmanız çok öneriliyor. Ben yine ilk 1-1,5 ay kadar sürekli şapka kullandım ama bebeğim daha sonrasında çok rahatsız olduğu için ve sürekli onu uyandırdığı için şapka kullanmamaya başlamıştım. Evimizde sıcak olması bunda bir etken tabii ki ama şapkaları da dediğim gibi yeni doğan döneminde takımların şapkalarını kullanabilirsiniz. Daha sonra da bu tarz böyle lastiksiz şapkalar alabilirsiniz bence.
Daha sonra tulumlar. Yeni doğan bebeklerde en güzel görünen şey tabii ki tulumlar. Biz mesela şu tulumu ilk böyle hamileliğimin 4. ayında falan yeni cinsiyet hatta cinsiyetini öğrenmemiş miydik acaba? Pardon, öğrenmiştik. Yeni cinsiyet öğrendiğimiz zamanlarda almıştık. Çok beğenerek almıştık. Bu böyle kadife bir kumaşı var ve çok tatlı bir modeli var. Ama maalesef ben bunu 2 kez falan giydirebildim. Hem çok çabuk küçüldü. Bunun bedeni sanırım kestim ama 0-3 ay olması lazım. Hem çok hızlı küçüldü hem de şu açıdan hiç pratik olmadı. Bunun sadece burasında bir çıt çıtı var ve şu alt kısmında açılan bir kısmı var. Buradan bezini falan değiştirmeniz için açılıyor. Ama bunu bebeğin kafasına önce buradan sokuyorsunuz. Daha sonra bunu sokana kadar bebek orada bir bunalıyor, bir hareketleniyor, rahatsız oluyor ve giydirip çıkarması gerçekten zor. Bu şekilde olan tulumları bence ben hiç önermiyorum. <laughs> Hatta şöyle bir tane yılbaşı konseptli olanı da var. Bu da 3-6 ay olması lazım. Bunu da mesela ben bir kere giydirebildim sadece. Daha 2 aylık falandı. Bunlar biraz kadife ürünler. Sıkı oluyor kumaşları. Diğer pamuklulara göre biraz daha sıkı oluyor ve yıkandığında sanırım birazcık daha çekiyor mu bilmiyorum ama bunlar bir dar oluyorlar yani ve çok çabuk küçüldü. Bunu sadece bir kere giydirebildim. Bir daha da giydiremedim bebeğime. Hem de bu yine alttan açılan olduğu için çok zor giydirilip çıkarıyor ve bez değiştirirken de buradan bebeğin bacağını çıkar geri sok çok zor oluyordu. O yüzden bunları çok pratik bulmuyorum. Bunun yerine şu şekilde önü tamamen açılan tulumlar var. Bu mesela ayağına kadar, ayağı da dahil olmak üzere tamamen açılıyor. Bunlar çok çok pratik oluyor. Bunu mesela bebeğin altına bunu serip bebeği üstüne yatırıp rahat rahat ilikleyebiliyorsunuz. Ne bebek rahatsız oluyor ne siz zorlanıyorsunuz. Çok çok pratik bence. Bu tarz eğer tulum alıyorsanız önü tamamen açılan olmasına dikkat edin. Mesela şunda da yine aynı şekilde bu ayaksız bir modelde. Bunun altına çorap giydiriyorum ya da ayağını çıplak bırakıyorum. Rahatlıkla kullanabiliyorum. Bu da ayaklı olanı. Bu da yine tamamen açıldığı için çok rahat bir şekilde bunu da kullandım. Böyle 3-4 tane vardı. Bir tane şu var mesela. Bu da yine aynı şekilde sadece ayak kısmı kapalı. Önü tamamen açılabiliyor. Bunlar hem alt değiştirirken sadece alttan beline kadar açıyorsunuz. Çok pratik oluyor. Hem de bebeği giydirirken banyo sonrası da zaten banyodan çıkınca bir huzursuz ağlıyorlar giydirirken. O yüzden de bunlar bayağı pratik oluyor. Bunlardan almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Bunun dışında bu ayaklı altlarla ilgili şunu söylemek istiyorum. Ayaklı olanlar çorapları ilk yeni doğan döneminde sürekli ayağından çıktığı için patikli olan altlar biraz daha pratik oluyor. Çok çabuk küçülüyor falan diyorlar ama tabii ki küçülüyor elbette ama bebeğin de daha rahat etmesini ve ayağının açılmamış olmasını sağlıyorsunuz. Gece uyurken çünkü çıkıyorsa, ayağı üşüyorsa siz bunu fark edemeyebiliyorsunuz o anda. O yüzden ayaklı olanlar da biraz pratik oluyor. Şöyle bir şey almıştık.
Bunu da ebebekten şöyle çoraplı. Bunlar bu sene çıktı sanırım yeni ama ben bunu hiç kullanamadım. Çünkü bunun hem şu bilek kısmı bebeğimi çok sıktı hem de bel kısmı inanılmaz sıkı bir lastik. O yüzden de beli de çok sıktığı için, bacak kısmı da biraz dar olduğu için ve benim bebeğimin bacakları biraz tombik bir <laughs> bacak. O yüzden ben bunu mesela hiç giydiremedim. Bu çoraplı olanlardan biraz büyükleri de vardı ama bunları hiç kullanamadık. Bunları o yüzden tavsiye etmiyorum. Bunun yerine bu normal ayağı patikli, kumaş olarak patikli olanlar daha pratik bence. Ben bunu mesela bayağı yeni doğan zamandan beri 3-6 ay ama ben bunu 2 aylıktan beri falan giydiriyorum ve hala 4,5 aylık hala oluyor bu ona. Yavaş yavaş küçülmeye başladı. Bu tarzlar biraz daha iyi oluyor. Bunun bir de şu bel kısmını göstereyim. Bu bel kısmı böyle kalın lastik olanlar bebeğin hem karnını sıkmıyor hem de gazı falan varsa da bu belini biraz daha ısıttığı için ve sardığı için bebeğin biraz rahat etmesini sağlıyor. O yüzden bu tarz beli yüksek olanları kesinlikle öneririm. Ve dediğim gibi ilk 3 aylık dönemde, 3-4 aylık dönemde bu patikliler kesinlikle çok pratik oluyor çorapları durmadığı için. Böyle bir tulum var. Bunu da göstereyim. Bu sanırım en küçük beden 56 santim, yani bir 0-1 aylık falan olabilir. Bu inanılmaz küçük ve bunu sadece bir kere giydirebildim. Tekrar giydiremedim çünkü çok hızlı büyüdüğü için tek bir sefer giyebildi. Yani bu bize hediye gelmişti ve çok da beğenmiştim. Ama maalesef olmadı bir kereden sonra. İkinci giydirdiğimde artık ayakları kasmaya başlamıştı <laughs> maalesef. Bir de bunun böyle pandalı olanları falan vardı. Ben onları Instagram sayfalarında çok fazla görüyordum. Trendyol'da da satışı mevcut. Onların fotoğrafını da şuraya bir yere koyarım. Onlarda da aynı şekilde yorumlar olduğu için ben onları almayı tercih etmemiştim. Çok küçük, işte bir aylık bebeğime bile olmuyor, küçük geliyor demişlerdi. Gerçekten inanılmaz küçük. Onların da fotoğraflarını bırakırım. Bu da onlarla aynı modelde bir şey tulum çünkü. Bunlardan almanızı, yani ne kadar güzel desenli olsa da bunları almanızı çok tavsiye etmiyorum. Dediğim gibi sadece bir kere giyebildi. Yani şunun bir 30-40 lira olduğunu düşünürsek bir kere <laughs> giymek için o parayı vermeye çok da gerek yok bence. Bunun dışında atletlerden bahsedeyim. Atletlerde şöyle bir yaka çeşidi var. Bir şu şekilde çıt çıtı olmayan, burası böyle açılabilen yakalar var. Ben bunu bebeğim küçükken bilmiyordum ama bu şu işe yarıyormuş. Diyelim ki bebeğiniz altına yaptı, kakası beline bir yerine taştı ve bunu kafasından çıkarırken kafasına yüzüne bulaştırma riskiniz var. Bu atletler bu şekilde kollarından sıyırıp aşağıdan çıkarmak içinmiş. O yüzden yakası bu şekildeymiş. Ama bunların yakaları çok çabuk böyle bosbol oluyor ve bebeğin her yeri, bu önü komple açık <laughs> kalıyor. Ben bunları o yüzden çok beğenmedim, çok bollaştığı için. Bunun yerine şu şekilde normal çıt çıtlı olanlar var, çıt çıtlı yakası olanlar var. Ben bunlardan tercih ettim. Bu uzun kollu ama bunun kısa kollusunu falan da giydiriyordum. Bunlar çok daha rahat oluyor gerçekten bu yaka modeline göre. Ben çıt çıtlı olanları tercih etmenizi öneririm ve biz hiç hani öyle kakası taşsa bile ne kadar acemi bir anne olsam da yüzüne kafasına bulaşma gibi bir problem yaşamadık. Zaten bir şekilde onu çıkarmayı başarıyorsunuz. Bir de atletlerde şöyle bir, bu Hello Baby Ebebek'te satılan bir marka. Şu jakarlı kumaşlar var. Şu şekilde böyle bir desenli gibi. Çok ince ve hava geçirgenliği olan bir kumaş. Bunlar inanılmaz yumuşak ve çok rahat ediyor bebek. Özellikle bahar ya da yaz döneminde ise kesinlikle bu atletlerden almanızı çok tavsiye ederim. Yazın özellikle tamamen atletle gezdirebileceğiniz için bu tarz bir kumaşla çok çok rahat edecektir. Bunların yine kısa kollusu, kolsuz, uzun kollusu her modeli var. Ben bunu çok beğendim ve yaz için de bunlardan yine alacağım bebeğime de. Daha sonra bahsedebileceğim şöyle bir şey var bir de. Şöyle bir kundak almıştık biz. Bu kıyafet değil ama bu da yine bu tür bir şey olduğu için bundan da bahsetmek istiyorum. Bunu biz Ebebek'ten aldık. Hazır kundak ama hiç kullanamadım. Çünkü şu kısmı çok dar. Zaten dar olması gerekiyor. Gerçi esnek bir kumaş ama benim bebeğim mi büyüktü bilmiyorum. O hiç rahat etmedi içinde ve bu şekilde durmak istemedi. O yüzden de biz normal kumaşlarla, işte battaniyeleriyle ya da müslinlerle kundak yaptık. O şekilde daha rahat etti. Zaten çok uzun sürede kundaklayamadım. Çünkü istemiyordu. Kollarını sürekli çıkarmak istiyordu ve uyumuyordu hiçbir şekilde öyle olduğunda. Bir işte yine 1-1,5 ay kadar kundak yaptıktan sonra kundağı da bıraktık. Bunu da hiç kullanamadım. Bu şekilde <laughs> kaldı. O yüzden bunu da yani bana göre kullanışsız olduğu için şimdiki aklım olsa almazdım mesela. Daha sonra şöyle bir şeyden bahsedeyim. Bazı kıyafetler gözümüze güzel görünüyor ama bebek için çok rahatsız oluyor. Örneğin bu yakası sert bir kumaş. Bu bize hediye geldi gerçi. Belki kendim görsem bunu almazdım bilmiyorum ama yakası sert olduğu için ve bebeklerin boynu çok kısa olduğu için boynunu rahatsız ediyor. Bu tamamen kapatamıyorum zaten. Şuraya kadar kapatsam burası tamamen boynuna geliyor. Kapatamıyorum. Açık bıraktığımda da burası yine şuralarına değdiği için yine rahatsız ediyor. Bunu mesela hiç giydiremedim. Bir kere giydirdim. Çok rahatsız olduğu için tekrar giydirmedim. Bunun dışında şöyle bir pantolonumuz var. Bu aslında biraz daha büyük bir yaştı. 6-9 ay ama benim bebeğime bu denediğimde küçük geldi. Ama küçük olmasının dışında bir de şöyle bir şey. Bu böyle keten kot gibi bir kumaş olduğu için bacaklarını çok rahatsız etti. Hatta giydirip çıkardıktan sonra bacakları kızarmıştı birazcık. Çok rahatsız etti ve giymek de istemedi. Giydirirken çok sıkıntı çıkardı. Çıkardıktan sonra da rahatladı. Ağlıyordu bunu <laughs> giydirdiğimde. Sonra çıkardığımda rahatladı. O yüzden bu tarz böyle işte kot, keten, hani süslü görünen şeyler bebekleri çok fazla da rahat ettirmediği için bunları da ilk aylarda en azından bir 6 ay kadar falan almanızı çok önermiyorum. Rahat olmuyor çünkü bebek için. Tabii bu benim bebeğim için geçerli. Belki de sizin bebeğiniz bu şekilde bir tepki vermeyecektir ama bir de mesela Mesela bir de şöyle bir kotumuz var. Bu kotun kumaşı bu ketene göre biraz daha esnek. Bir de el kadar olunca insanın da hoşuna gidiyor tabii ki. Bunları kayınvalidem almıştı sağ olsun. Kot da benim bebeklerde çok beğendiğim bir şey. Çok tatlı görünüyor minicik minicik kotlar. Bu kotu mesela giydiriyorum ara sıra. Yine bunun kumaşı diğerine göre biraz daha yumuşak, biraz daha esnek, rahat ettiriyor o yüzden. Ama bunların bedenleri hep mesela bu da 9-12 ay ama şu an benim bebeğime bu pantolon oluyor. Sadece paçaları uzun geliyor. Onları kıvırıyorum ama bel olarak tam geliyor. Bebek kıyafetlerinin bedenleri kesinlikle biraz dar kalıpları. Benim bebeğimden mi kaynaklı bilmiyorum ama diğer insanlardan da duyduğum kadarıyla ya da YouTube'da izlediğim videolardan da bebeklerin bedenlerine hep birazcık mesela 3-6 ayı 2 aylık bebeğe de oluyor ya da 6-9 aylık 4. ayında mesela şu an ben bebeğime genelde 6-9 ay, hatta bazı şeylerde atletlerde falan 9-12 ay alıyorum. Gayet oluyor şu anda. Eğer bebeğiniz zayıfsa eğer belki de tam bedeni olabilir ama normal bir kiloda ya da biraz kilonun normal kilonun üstündeyse o zaman kesinlikle üst bedenleri, bir üst bedenini almanızı tavsiye edebilirim. Bir de şöyle bir gömleğimiz var mesela. Bunu da teyzesi almıştı. Bu da minicik. Bu da 0-3 ay yok. 3-6 aymış. Şu an küçüldü bizim bebeğimize. 4. 4,5 aydayız. Artık olmuyor. Küçük geliyor. Kolları falan kısa geliyor. Bu da çok tatlı. Bu mesela bu gömleğin yaka kısmı sert değil. Yumuşak. Yine burasıyla aynı kumaştan. O yüzden bu onu hiç rahatsız etmedi. Bunu mesela gayet rahat bir şekilde birkaç defa böyle misafir geldiğinde falan giydirmiştim. Eğer gömlek tarzı bir şey alacaksanız da bu şekilde yakalarının sert olmamasına, yumuşak olmasına dikkat etmenizi öneririm. Bir de mesela yazlık kıyafetler. Bizim bebeğimiz kışın doğdu ama annemler daha o doğmadan 9 aylık almışlar mesela bunu. Yazlık kıyafet almışlar. Yaza 6 ay, 6. ayından itibaren yaz gelmiş oluyor ama 9 aylık olmasına rağmen bu benim bebeğime şu an olmuyor mesela. Şu an kış ayındayız. Ben de bunu böyle gömleklerin içine falan giydiririm bir deneyeyim diye denedim. Ama küçük geldi, dar geldi. Şunlar tam oluyor. Bu da 9 aylık mı? Bu mesela 18 aylık ama bu şu an tam oluyor benim <laughs> bebeğime. Yani bir garip, bebek kıyafetlerinin bedenleri çok garip. O yüzden de ileriki döneme yönelik kıyafet almamanızı, bebeğinizin boyuna kilosuna göre kıyafet almanızı öneririm. Yazlıkları mesela şurada bir şort var. Bunlar hep böyle şu an oluyor. Daha yaz bile gelmedi. Şu an Mart ayındayız. Bunlar bizim burada Çorlu'da soğuk geçen aylar. Nisan ayının sonlarına doğru, hatta Mayıs ayında aşağı yukarı havalar iyice ısınıyor. Bunları anca o zaman giyebilir ve o zaman da zaten 7 aylık falan olacak. Bunların şu an bile olmadığı için o zaman olması imkansız bence. Bunları da maalesef giydiremedim. Giydiremeyecek gibi görünüyorum yani. Bir de şu yelek, mont, bunlardan bahsedeyim son olarak. Yelek olarak şu şekilde bir iki tane böyle örme, bir iki tane de şu şekilde penye yeleklerimiz vardı. Eğer bebeğiniz kış aylarında doğduysa kesinlikle bu örgü yeleklerden almanızı tavsiye ederim. Çünkü gerçekten sıcak tutuyor. Özellikle ben banyo yaptırdıktan sonra hep yelek giydiriyordum bebeğime.
Gayet memnun kaldım bunlardan. Bu penye yelekler de eğer yaz ya da bahar aylarında doğduysa penyeler de bebeğiniz için bayağı iyi kullanışlı olabilir. Ben yine bunu da kullandım evim sıcak olduğu için. Yelekler hırkalara göre evin içinde biraz daha pratik oluyor. Bebeğe de giydirme kolaylığı açısından, çünkü kolu biraz zor geçebiliyor ilk yenidoğan döneminde. Yelek biraz daha iyi oluyor. Yelekler kesinlikle belini karnını sıcak tutması açısından kullanışlı bir ürün. Bunlardan almanızı tavsiye ederim. Eğer bebeğiniz kış bebeği ise, bu videoyu ne zaman izlersiniz bilemiyorum ama şu tarz polar yumoş hırkalar, hırka tarzı şeyler montlara göre biraz daha pratik oluyor. Ben böyle bir mont, bunu kayınvalidem almıştı mesela böyle. Bu küçükken ilk yeni doğduğunda sürekli bunu giydirdik. Daha sonra da şöyle ben tulum şeklinde olanını almıştım. Bunların ikisi de H&M bu arada. Bir tane mont almıştım şu şekilde. Bunları ben daha yeni doğum, yani doğmadan önce almıştım. Bu da H&M'den. Bunları ben hep 2-4 ay, 3-6 ay aldım. Bu da 2-4 ay olabilir ya da 1-3 ay, öyle bir şey yani. Yenidoğan döneminde bunu hep giydirdim. Bu küçüldükten sonra buna geçtik. Ama bunları mesela şu an 3. ayına kadar giydi ama 3. ayından sonra giyemedi. Yani 3-6 ay olduklarına bakmayın. Montlarda şöyle bir sıkıntı oluyor. Kumaşı esnek olmadığı için bu kol kısmı çok zor kasılıyor çocuğun ve kol kısmını zor sokuyorsunuz. O yüzden de bir süre sonra artık giydiremiyorsunuz. Ama bunlar çok pratikti ve bunu hani ben bunu mesela baharlık gibi olur diye düşünmüştüm. Bahara doğru giydiririm diye düşünmüştüm. Çünkü sanki mont gibi değil. Dışı polar, içi de böyle astarı var kumaş olarak. Ama gayet çok sıcak tuttu. Şu ayıcık montları kesinlikle öneririm bebeklerinizi düşünürseniz eğer. Bu montu da karlı zamanlarda özellikle bunu giydirdim. Bunu da çok kullandık. Bunun böyle eldiven patik kullanmanıza da gerek kalmıyor. O açıdan da güzeldi. Bu şekilde eli dönüyor. Şöyle kapattığınızda eldiven oluyor. Patikleri de yine aynı şekilde. Bu çift taraflı açılıyor. Diğeri tek taraflı açılıyordu. Bu çift taraflı açıldığı için bunun da içi yine polar, muflon diye geçiyormuş. Bu da çok sıcak tutuyordu bebeği ve çok giydirmesi de biraz daha rahat. Sadece bu kol kısmı yine dediğim gibi biraz kasılıyor maalesef bebeklere giydirirken esnemediği için. O yüzden de yani hep bir beden büyüğünü almanızı tavsiye ederim. Mesela şu an eğer şu an artık ihtiyaç duymuyorum. Havalar bir tık daha bunlara için sıcak kalıyor ama eğer şu an alsam mesela ben bunu 6-9 ayına falan alırdım yani. O şekilde anca olur çünkü bebeğinize. Eğer bahar dönemindeyseniz de bu tarz bildiğimiz bebek örme hırkalar bunlar ya da yazın hırka giydirmeye gerek olacağını sanmıyorum ama bahar zamanı doğan bir bebeğiniz varsa şu tarz hırkalar ya da şu tarz yine içi polarlı biraz daha ince olan hırkaları kullanmanızı tavsiye ederim. Ben şu an bunları havalar biraz ısındıktan sonra bunlara geçtim ve bunları kullanıyorum. Bir tane de şöyle bir hırkamız var. Bunu da yine şu an çok giydiriyorum. Bunu içini biraz kalın giydirip üstüne bunu giydiriyorum. Üstüne de bir şapka takıyorum. Tamam, zaten gayet rahat bir şekilde oluyor. Kıyafet olarak da tercih ettiklerim şu an 4. aydayız. 2 aydan sonra 3. aydan itibaren bu alt üst takımları şu şekilde. Alt üst ayaklı değil. Artık genelde ayaksız tercih ediyorum. Gece yatırırken bazen ayaklı giydiriyorum. Ama şu anda uyku tulumuna geçtiğim için uyku tulumunun altına bir çorap giydirip o şekilde kullanıyorum. Küçük dönemlerinde zaten yakaları çıt çıtlı olduğu için çok rahatlıkla giydirebiliyorsunuz. Bu şekilde alt üst takımlar. Yine şurada bir takımımız var. Böyle. Bu da mesela alt üst. Bu arka tarafından çıt çıtlı. Bu şekilde alt üst penye takımlar gayet kullanışlı oluyor. Bunları daha çok giydirmenizi tavsiye edebilirim. Bir de mont olarak şu şekilde bir yelek almışlardı bize. Hediye olarak gelmişti bu da. Ama bu yani şişme yelek tamam çok tatlı görünüyor. Çok güzel. <laughs> Pofidik pofidik sıcak tutacak gibi bebeği de. Ama bunu hiç giydiremedim. Çünkü bunun da yine bu fermuar kısmı, şu fermuarın bittiği kısım bebeğimin tam boynuna ve ağız kısmına denk geliyor. Ve sert olduğu için buraları bebeği inanılmaz rahatsız ediyor. Bunların çıt çıtlı olanları varmış. Belki onlardan alırsanız daha rahat, rahat giydirebilirsiniz ama bebek çok küçük olduğu için bu şişme olanlar çok da rahat ettirmiyor bebeği. Böyle bir kaba kalıyor yani üzerinde. O yüzden de rahat olmuyor. Bunun yerine yine dediğim gibi şu tarz hırkalar ya da şu şekilde polarlı, içi polarlı mont tarzı hırkalarla biraz daha rahat edebilir bebeğiniz. Benim tavsiyelerim bu şekildeydi. Umarım severek izlemişsinizdir. Anlattıklarım arasında eksik gördüğünüz ya da benim bebeğimde şu şekilde oldu dediğiniz bir şeyler varsa yorumlara bırakabilirsiniz. İzleyen anneler de yorumlardan da başkalarının tecrübelerinden de faydalanmış olur. Videomu bitirmemi sabırsızlıkla bekliyor burada. Uyandı, hemen hızlıca bitireyim onu, ondan sonra bakayım dedim ama şu an durmuyor <laughs> maalesef. Dediğim gibi benim tecrübelerim bu şekildeydi. Eğer patik ayakkabı dışarıya çıkarken giydirebileceğim patik ayakkabı tarzı rahat ettirebilecek bir öneriniz varsa onu da yorumlar kısmına bırakırsanız çok sevinirim. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.